Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Vodafone Net evde internetle ilgili tecrübemi paylaşacağım. Öncelikle belirteyim, bu bir kötüleme videosu değildir. Yalnızca yaşadığım tecrübeyle ilgili benim yapacağım bir paylaşımdır. Yıllardır Vodafone Net evde internet kullanıyorum. Oldukça da memnunum. Ama yakın zamanda taşınmam gerekti. Taşınacağım adresle ilgili Vodafone'la görüştüm. İnternetimi taşımak istiyorum diye. Ondan sonra dediler ki bakalım dediler adresinize. Altyapı var mı diye. Ondan sonra bakıldı. Altyapı olmadığı ile ilgili dönüş aldım. Ondan sonra Vodafone dedi ki cayma bedelsiz bir şekilde internetinizi iptal edebilirsiniz dedi. Tamam dedik. Sonra gittim Vodafone bayisine. Durumu anlattım. Tabii ki ikametgah adresimi E-Devlet'ten değiştirdim. O şekilde gittim. Ondan sonra sistemden baktılar. Altyapıda düşük megabitte internet göründüğü için iptalini sağlayamayacaklarını belirttiler. Ondan sonra ben defalarca Vodafone'la görüştüm. Vodafone'u arıyorum. Ya gelin interneti kurun diyorum. Ya da telefondan iptalini sağlayalım diyorum. Bir de şöyle bir şey diyorlar. Telefondan neymiş? İptal yapamıyorlarmış. Telefondan iptal yaparsalar eğer <clears throat> cayma bedelsiz iptal gerçekleştiremiyorlarmış da normal cezasını kesiyorlarmış. Neyse, bir öyle, iki öyle, üç öyle. Vodafone'u arıyorum. Altyapı yok diyor. Geliyorlar, bakıyorlar. Mesajla dönüş yapılıyor. Altyapı var görülüyor. Bayiye gidiyorum. Altyapı var görülüyor. İptal edemiyorlar. Düzeltilmesi lazım diyor bayi. Falan filan, böyle kısır döngü içerisinde kaldık durduk. Koskoca Vodafone. Uğraştırdı durdu. 26 gün. 26 gün boyunca. İşi gücü bıraktım. Vodafone'la uğraştım. Neyse. Ondan sonra durumu ben CİMER'e bildirdim. Bir de tüketici hakları var E-Devlet'te. Şu an aklıma gelmiyor. Eğer mesajda sorarsanız paylaşabilirim. E-Devlet'ten bir de tüketici haklarına bildirdim durumu. Ertesi gün olması lazım. 26 gün sonra ertesi gün olması lazım. Beni Vodafone'un Üst müdürlüğünden aradılar. Ondan sonra interneti cayma bedelsiz iptal edeceklerine dair. Ben de dedim ki arayan kişiye, ya dedim beni bu kadar uğraştırmasaydınız da dedim. Doğru düzgün şu işlemi halletseydik dedim. Niye uğraştırıyorsunuz yani? Koskoca Vodafone dedim. Yıllardır da kullanıyorum. Hiç yakışmadı dedim yani. Bu durumu bildirdim. Yok bizim yapacağımız bir şey yok falan filan. Neyse sonuç itibariyle yine birkaç gün bekledim. Tekrar aramalarını bekledim. Hazır kıta bekliyorum. Uyuyorum. Uyurken telefon bekliyorum yani. Düşünün. En son sabah uyurken Vodafone beni aradı. Tak uyandığım gibi hemen telefona baktım. Hazır kıta şekilde. Ondan sonra interneti cayma bedelsiz iptal ettirmekte kararlı mısınız dedi. Ben dedim tabii ki dedim. Kararlıyım dedim. Altyapı olmadığı için. Sonra iptal ettiler. Sonuç itibariyle öyle ya da böyle haklı olduğum için cayma bedelsiz iptal işlemi sağlandı. Burada ne yapılabilirdi? Madem o sistemde bir sıkıntı görünüyor, ortamda bir problem var. Yani niye uğraştırıyorsunuz? Ben bunu kötülemek için de demiyorum aslında. Yani bu Vodafone'un iyiliği için geçerli olan bir şey aslında. Ya bu kadar uğraştırmasaydınız mesela, ben Vodafone'la ilgili daha önce de sıkıntı yaşadım. Bir daha da Vodafone kullanmayı da düşünmüyorum. Ama ileride ne olur bilemeyiz. Allah bilir. Ya bu kadar beni uğraştırmasaydınız Vodafone'un da kapısı her zaman açık olurdu. Ev içinde, telefon içinde. Neyin ne olacağı belli olmaz, kim bilir. Belki ileride yine taşınırız. Belki taşınacağım yerde altyapı uygun görünür. Vodafone kullanmak isteyebilirdim belki. Şu an başka bir internet kullanıyorum. Ama işte daha da bitti. Yani keşke bu kadar uğraşmasaydık. Belki ileride de Vodafone'la tekrar yolumuz birleşirdi. Ama işte yapılan bir hata her şeyi bitiriyor. Arkadaşlar vaktinizi aldım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Herkese hayırlı günler.